Bugün de çok güzel bir gün başlayacak. Ha, bakalım. Yoklama bakacağız ama saat gelmedi daha saat.
Din don.
Girebilirsiniz.
Çıkart. Ah, biz geldik öğretmenim.
Ah, hoş geldiniz. Çocuğunuz hemen buraya otursun.
Tabii ki de. Hadi bakalım babacığım. Görüşürüz baba. Hı?
Tamam.
Yarım saat sonra. Tık tık tık. Tık tık tık.
Girebilirsiniz.
Aa, ben kızımı buraya bırakacaktım ama. Yani anaokuluna.
Tamam, bırakabilirsiniz.
Benim acil işim var da. E, görüşmek üzere tatlım benim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tatlım mı?
Oo, benim yerim ne ya? Senin yerin orada tatlım.
Tatlım, tatlım, tatlım senin yerin o tarafta. Neyse hadi bakalım, oyun saatiniz geldi. Hemen oyuncaklarınızı veriyorum.
Oley!
Oley! Şimdi ben banyoya gidiyorum. Siz birlikte oynayın.
Banyo mu? Tuvalet. Ben tuvalete gitmek istiyorum demiştim.
Evet.
Bu da uykucu. Oh be, ben her zamanki gibi yine geç kaldım ya. İf. Aa, oyuncak var mı? <laughs>
Aa, bana da oyuncak verebilir misiniz? Hı?
Aa, tamam, bayabilir, ayabilirsin.
Aa, bu, ama ben bunu sevmiyorum ki. Ben şu simli oyun istiyorum.
Hayır, o benim bir kere.
Ama e, tamam o zaman. Bunu oynayayım. Uf, çamurlu çamurlu da ya. <laughs> Ben gidiyorum.
Tamam. Hadi çocuklar, dersimize devam ediyoruz. Evet. Atkımı çıkardım, birazcık sıcaktı. Neyse, hadi bu sefer masal zamanı.
Yupi!
Yuppi.
Yupi!
Eh. Pardon. İyi misin?
İyiyim öğretmenim, iyiyim, iyiyim. Hadi masal saati.
Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Elver zaman içinde, karbur zaman içinde bir Rapunzel varmış.
Rapunzel en sevdiğim prenses.
Ya susana, dinliyoruz burada.
Bana ne?
Birazcık sessiz olabilir misin diyecekti.
Şey ben e, şey e, onu seviyorum da o prenses ismini unuttum sevinçten.
Tamam.
Rapunzel maalesef kulesinde kilitliymiş. Ve bu yüzden mutsuzmuş. Tabii ki bir gün prens gelene kadar. Prens o güzel güz-, güzeller güzeli Rapunzel'i istiyormuş. Ve bu sayede e, kurtulmayı düşünüyormuş. Ama nasıl kurtulacağını hiçbir fikri yokmuş. Ama aklına bir şey gelmiş Rapunzel'in. Saçlarını uzatıp onu kurtarmasını istiyormuş. Ama maalesef kurtaramamış. Küç-, e, o cadı gelmiş. Ondan sonra da o cadı gelirken de prens bir yere saklanmak zorunda kalmış. Ondan sonra da cadı geldiğinde prensin kokusu gibi bir şey kalmış, saçı falan. Ondan sonra da bulmaya, bulmaya görmüş. Ondan sonra prensi anlamamış ama kim olduğunu anlamamış. Rapunzel'in burada dışarıya çıkmaması hakkında konuşuyormuş. Ve ondan sonra da bir saat sonra, evet masalımız bitti çocuklar.
<laughs> Benim tuvalet şu taraftaydı herhalde.
Evet tatlım, o taraftaydı.
Sen hareket mi ettin?
<clears throat> Ne oldu ya, hemen gelebilir misin? Bu anaokulu böyle.
Hiçbir şey.
Ha, tamam, orası zaten kukla, kukla yerine oynatıyorlar orada, sen bırak.
Ha, ben de korktum.
Acıkanlarınız var mı?
Ben balık istiyorum. Çünkü ben kediyim.
Tamam, al bakalım.
Balığım.
Ondan sonra da hep birlikte ee, başka yemek isteyen var mı? Hmm, ben istemiyorum. Oo, ben patates istiyorum. Nyam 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 nyam. Hmm. Hmm.
Oy, diyordum. Nyam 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 nyam. Öğretmenim size bir tane şov yapayım mı?
Ee, yok gerek yok ama istiyorsan olur.
Tamam ama bu kukla şey var ya hani şeyleri oynatıyorsunuz, neydi ismi?
Hı hı. Evet.
Komik adamlar, komik adamlar.
Bebekleri. Evet.
Böyle buradan gölgeden çıkıyorlardı.
<laughs>
Onlar neydi?
Evet.
Karagöz ve şeydi galiba. Onlar gibi.
Karagöz ve Hacivat.
Heh, işte onları oynatacağım.
Aa, dur dur. Tamam kızım. Hadi oynayalım tatlım.
Cıvık.
Tatlı şey.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde iki tane arkadaş birbirleriyle oynuyormuş. Ve bu arkadaşlar birbirlerini çok seviyormuş. Ta ki o, ta ki o erkek gelene kadar. Onu, o arkadaşın bir işi o erkeğe aşık olur ve o kızı terk eder. Olur ki, olur ki böyle anne bu yakıymış ve her gün o erkekle şeyliymiş. Bir gün gelmemişler. Ondan sonra o, o kız da yalnız kalmış. Sonra biri gelmiş ve onunla arkadaş olmuş. Bitti.
Ama tatlım bu şey değildi ki. Ee, Karagöz ve e, Hacivat oyunu değildi ki. Bu sadece sen bize masal anlattın.
Evet, işte masal anlatmak istiyordum öğretmenim.
Hmm, tamam o zaman.
<laughs> Ne şeydi?
Çok güzel olmuş tatlım.
<laughs> Evet.
Dün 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 dün. Yemek zamanı geçtiği için tuvalete gitmek isteyenler.
Ben. Geldim geldim. Ah, düştüm.
Tamam. Hadi şimdi sinema yapıp da izleyelim. Hadi bakalım. Evet.
Hah. <clears throat> Uhu, sinema. Tüm.
Ay ben düştüm galiba.
Kulağım. Herkes gülüyor. Kulağım. Öğretmenim. <laughs>
Efendim ne oldu?
Öğretmenim çok ses yapıyorlar. Lütfen aşk, azıcık gülsünler.
Ama onlar da mutlu gülüyorlar işte. Bunu gülüyorlar yani. Bunu kıstıramazsın ki.
Ama öğretmenim, siz biliyor musunuz ben kulağımdan ameliyat oldum.
Oo, o zaman sesini birazcık daha açalım. Dı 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 dı.
Aa, hayır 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 lütfen. Öğretmenim lütfen.
İyi tamam kısaltayım dı dı.